Selam herkes. Ben vales, merhaba arkadaşlar. Yani en ama en ama en iyi kanalı videosuna da hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Benim sorduğunuz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle yine Minecraft modu oynayacağız bir tane. Minecraft oynayacağız ama bütün bloklarıyla takas yapabileceğiz. Yani bütün bloklar köylü gibi olacak. Yani bu ne demek oluyor? Köylüler dünyanın efendisidir arkadaşlar. Neyse oyuna geçelim. Lan nerede doğdum böyle? Oğlum burası neresi ya? 1.18'de bütün dünya değişti tabi. Bak köylüler. Neyse şuradan odun kırarak başlayalım arkadaşlar. Bataklığı zaten çok sevmiyorum biliyorsunuz. Neden odun kırıyorum? Hayır arkadaşlar. Artık size manita taktikleri vermeyeceğim. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Çünkü artık sevgilim kızıyor. Evet, sizi yüzüstü bıraktığımı düşünüyorsunuz. Belki biraz. Neyse hadi şimdi taş çağına geçelim. Neden taş kazıyorum şu an biliyorsunuz. Hepiniz yorumlara yazmışsınızdır ve taş aletler yapmak için taş kazıyorum. Başka neden taş kazabilirim? Lan bana oğlan falan mı yazdınız yorumlarda? Hayır, yazmamışsınızdır. Arkadaşlar bir süre günde 2 video atacağım. Böyle videolar atacağım. Survival Ultra Hardcore atar mıyım bilmiyorum. Çünkü sevmiyorsunuz. Siz sevmediğiniz için benim de eskisi gibi uğraşasım olmuyor onlara ama belki bir ay sonra falan önebilirim. 1.19 çıkacak zaten biliyorsunuz Haziran'da. 2,5 ay falan var. O zaman belki çok kapsamlı ve muhteşem bir seriye başlayabiliriz. Neyse bütün bloklarla takas yapabiliyoruz. Nasıl mı? Önce bir tane asa yapmam gerekiyor. Onun için zümrüte ihtiyacım var. Şu an aslında dağlardayım, zümrüt bulabilirim ama köyden bulmak çok daha mantıklı olur. Lan İneğe bak. Öl lan. Lan su niye birisi pis birisi temiz akıyor? Hem mi lan suya? Pardon arkadaşlar, çok sinirlendim. Çünkü bugün bakkala gittim, sakız alacaktım. Adam bütün sakızları çiğnemişti. Bilmiyorum, sakız çiğniyordu ve sakız yok dedi, o yüzden sinirlendim. Neyse arkadaşlar köy bulmamız gerekiyor. Datapack oynamayı özlemişim. Linke ve açıklamaya da koyarım linkini. Ya yoruma ve açıklamaya diyecektim, pardon. Mesela mürekkep balıyla takas yapmak isterdim. Ah! Lan boş yere düştüm ya. Oğlum dünya niye böyle? Tam dağ falan geldi de. Mesela ben hemen takas yapmak istiyorum ya. Bir de yemek yapayım da. Yemeklerin pişmesi gerekiyor. 2 tane pişse yeterli benim için. Kar yağıyor zaten dışarıda. Aa, oyunum kasıyor. Lan lanetli horoz. Hayır, onu öldürdüğüm için üzülmedin değil mi? Ya hayvanlarla konuşuyorum yine ya. Ya delirdim galiba. Tam horozun lanetinden kurtuldum. Acaba burada zümrüt var mıdır? Hayır, burada da yok. Bir daha odun kazayım. Ve arkadaşlar ne tarzda videolar gelmesini istersiniz? Yorumlarda Aa, köy! Yorumlarda belirtebilirsiniz. Aa, Serdar mı? Yok, o Serdar değil. Bir de arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Şu an çıkıp atabilirsiniz. Çünkü her like'tan 1 TL kazanıyorum ve bunu size samimi bir şekilde söylüyorum. Öl lan. Bütün kuaför edeceğim farkındaysanız. Saçlarım çok uzadı ve kuaföre gidemiyorum. Bir saniye, köyden acaba hiç sandıklardan zümrüt bulabilir miyim? Burada hiçbir şey yok. Burada aa, elma, tamam elmaları yerim. Ekmek de alayım, yatağı da alayım. Sen ne veriyorsun? Gel buraya. 10 kile zümrüt. O kil mi? Ha Batuş, bu sen misin? Hayır, sen Batuş değilsin. Bu Batuş neyse o da yetsin. Oğlum ne toplantısı var lan burada? Zile bassam gelecek mi herkes? Dur sen gel, bana sen lazım. Tamam zümrüt ver. Şimdi. İşte şimdi bir şeyler yapabiliriz. Buraya koyuyorum, böyle böyle yapıyorum. Böyle böyle böyle.
Ve Trader Wand, yani takasçı sopası. Mesela kapıyla takas yapacağım. Çekil lan. Mesela buna takas yapınca zümrütü ona veriyormuş. Taş da bot veriyor. Lan eşek yumurtası. Bir şey vermedi bu. Bu da bir şey vermedi bu. Patates veriyor. Daha güzel takas yok mu? Samanla ne yapabilirim? Ekmek veriyor. Ama hayır, samanı kırsam da. Abi böyle bunları kır. Evet, kullanabiliyorum. Bir saniye, böyle tıkladım, her bloğu tek, tam bunu kullanmayacağım. Her bloğu tek atabiliyorum böyle ama. Demir golemle takas yapsam yapamadım. Ağaç gerçekten mi? 8 tane zümrütüm olmadı. Tek tek mi alacağım böyle? Evet, şimdi 10 tane oldu. Bir saniye. Lan suyla takas yapabiliyorum. Su botları. Ne oldu şimdi? Ya dur lan, MLG yapacağım değil mi? Hiç canım gitmeyecek. Lan evet, muhteşem. Tamam. Bu baya güzel oldu. Buradan çıkalım. Yine oyunu bitireceğiz bu arada. Uyumak istiyorum arkadaşlar, bir saniye. Lan velet uzak dur. Hayır hayır, onu yapma. Yatağım var zaten. Biraz saman toplayacağım ki ekmek yapabileyim diye. Ya anladığım kadarıyla her blok farklı şey veriyor. Çek ne verecek? O bal veriyor. Çit kod ne lan? Tam madene edelim. Büyük ihtimal madenler özel şeyler veriyordur. Bunlar rastgele şeyler veriyor ya bu. Şurada bir tane delik vardı, az önce kaçtım oradan. Oğlum burada köy ne yapıyor? Lan seni dışladılar mı? Ne var sandığında? Dışlamışlardı, ben de yemeklerini çaldım. Aşağı atlayalım. Oh, çok canım gitmiyor. Mesela bu ne verecek? Demir göğüslük mü? Tamam, takarım ben bunu. Sen taş ne veriyor? Bir saniye. Taş golem. Aa ölme ölme. En iyi arkadaş. Merhaba golem, sana vursam bana vurur musun? Aa vurmuyor, benim arkadaşım çünkü. Başka bir şey vermiyor. Başka, aa kömür. Kömür ne veriyor? Tavuk. Bu da bir şey vermiyor. Daha derin etmem gerekiyor. Işık yaptım arkadaşlar size daha iyi görün diye. Aa bu hep yanıma ışık. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Bunlardan 1000 tane yapıp ejderhayı vidire her şeyi kesebilirim. Bu ne veriyor? Bir şey vermiyor. Ha, bu hep golem verecek herhalde demir. Demir böyle pişirebiliyorum değil mi? Böyle toplayacağım. Benim elmas, zümrüt falan bir şeyler bulmam gerekiyor. Bu ne veriyor? Çiçek veriyor bu. Bir şey vermiyor. Ha elmas çapa. Bir saniye, daha önemli hiçbir şey olmaz benim için biliyorsunuz. Elmas pantolon. Şu an bir şeyler başarıyorum gibi. Bu ne? Ne verecek? Ha domuz spawner, hiçbir şey olmadı. Neyse ben gidiyorum buradan. Dur lan golem. Ama demir kazma falan lazım. Oğlum çok fazla demirim oldu. Ha diorit ne veriyor? Ne? Lan dur. Hayır arkadaşlar, onu alırsam çok büyük hile olur, o yüzden onu almayacağım. Lan nereye geldim? 1.18 numaralar. Yapmak istediğim bir şey var. Tamam. Tuna dur ya. Kanka sıkışma oraya. Lav lav lav. Lav kalkanı. Lav kalkanı ne lan? Tam lav kalkanı çok iyi. Allah pis. Bunlar ne? Hiçbir şey yok. Dur lan, yoksa lav kalkanı takarım diyecektim. Ay yanıyorlar. Bayağı da vuruyor galiba. Lan yardım etsene! Deri at zırhımı, ne yapayım ben onu? Altın ne veriyor? Oğlum niye bu kadar şanssız olmak zorundayım ya? Şunlar pişsin bari. Lan spawner koydum az önce, spawner denemedim bu arada. Redstone'dan birazcık daha ümitliyim. Bot da hiçbir şey vermiyor. Lan elmas yok mu? Git öldür onları. Aa elmas. Ne veriyor? Yatak mı veriyor gerçekten elmas? Ha demir çıktı lan zombiden. Durun sadece bir şey demek istiyorum. Bedrock ne veriyor acaba? Allah'da yürüyebiliyorum böyle. Bedrock totem. Bu ne lan? 3 tane alayım. Aa Bedrock'ı kırabiliyorum. Ha, boşluğa kadar gidip... Neyse durun ben buradan çıkacağım. Bedrock totem yeterliydi. Bir saniye, bu elmas. Elmas pantolon. Ha, bir tane mi sadece? Ya çok derinlerde olmayınca artık bir tane çıkıyordu.
Süper pickaxe. Götürmem gerekiyor, bir saniye. Bunu kıramam arkadaşlar. Hayır, kıramadığım için eşya alıyor değilim. Elmas şeyini, bloğunu kıramam. Aa, su. Hadi dışarı çık, dışarı çık. Lan nefes alamadım. Meşale mi alsam elime direkt? Yok, çık. Dur, benim bedrock totemim var. Hem de 3 tane üst üste koyuluyor. Bir kere ölüp denesem mi ne oluyor acaba? Tamam şimdi. Şöyle biraz yukarı çıksam. Tam buradan ölürüm. Botumu da çıkarsam, atlasam. Lan bir şey diyeceğim. Ölmedim kurtuldum falan da Bedrock'ın içine niye koydunuz oğlum beni? Ama elimde bu var Allah'tan, çıkabilirim o yüzden. İstediğim kadar Bedrock totem var. İstediğim kadar Bedrock'ım bile var şu anda. Tamam, çok iyi. Şimdi azıcık ağaç kıracağım. Şöyle şunu takasa baş. Ha, bununla mıydı? Tam buna takas yapacağım. Sonra yere elması koyacağım. Süper kazma. Ne süper şimdi bunun? Oha! Tam sağ tıklamam gerekiyormuş galiba. Birazcık. Tam şimdi birazcık ağaç kazacağım böyle. Tam ben geri aşağı ineceğim arkadaşlar. Ama tam fall damage demiyorum. Şimdi aşağıda neler var? Lav kaskı. Lan vurma vurma vurma. 300 veriyor. Tamam, çok iyi. Artık yanmıyorum. Aa, elmas. Lan ametist buldum, bir saniye. Ne veriyor? Ametist sword. Alalım, taş kılıç sen git. Ne yarıyor bu şimdi? Keskinlik 6. Tamam, ben yukarı çıkacağım. Lan yine bir tane daha dilek kuyusu buldum. Acaba kuyunun bloğuyla bir şey takas. Netherite nasıl? Lan başarım kazandım. Tam bir şeyler o zaman bunu buraya atacağım. Lütfen arkadaşım olsun. Ne olur arkadaşım olsun. Lan yine arkadaşım olmadı. Hayır! Arkadaşlar hiçbir zaman arkadaşım olmayacak galiba. Neyse buradan. Aa, portal mı lan o? Dur şöyle burayı kassam ya portalın önünü falan. Aa, kumlar düşmüyor, ne güzel. Şöyle olsa. Aa, sandık. Ne var içinde? Tam çakma alırım. Bunlara hiç ihtiyacım yok. Oh, bütün kumlar yıkıldı. Şimdi buraya kaç? Aa, bir tane şurada obsidyen var. Tamam, şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu şöyle koyayım. Şunları şöyle. Neyse onu da alabilirim. O tam sayıda mı çıktı? Sen obsidyen ne veriyor ona hiç bakmadım bile. Hiçbir şey vermiyor. Ha, fazla bile yok, koyamamışım ki. Şurada yatacağım. Yani lan var lan orada. Evet. Arkadaşlar yatağımı kaybettim. Neyse gece olsun, hızlı yaratıkları öldüreyim. Lan tavşanlara bak. Gelin lan buraya. Oğlum vuramıyorum ki. Ha, öldü. Bir saniye ne? Az önce fark ettim de öyle bir şey yoktur sandım. Her öldürdüğümde sharpness'ım artıyor diyecektim de galiba sınır 9. Sharpness 9 oluyor en fazla. Ya da her türde bir şey öldürdüğümde bir tane mi artıyor? Dur Ender Pearl alayım da biraz. Daha fazla artmıyor. Aa, piramit mi lan bu? Lan Creeper var. Tamam. Sen ne veriyorsun? Mining TNT mi? Sen? Nükleer bomba mı? Ha, sandığı kırdım ben. Tamam, altın elmaları alırım. Altınları da alırım. Tam nükleer bomba aldım. Bunlar yeterli. Mining TNT bakarım bir ara. TNT'leri alayım mı? Tam buradan gidelim arkadaşlar. Tam şimdi hemen portala gireceğim. Oğlum kendime yay bile yapmadım ya. Ya da Nether'la hiç uğraşmasam mı? Ejderhayı sadece kılıçla kesme challenge. Ulan gelen şeye bakın. Bana sadece bir tane zümrüt lazım. Heh, tamam.
Şu kadar alsam bana yeter. Tam şimdi sonsuz zümrütüm vardı, yanlışlıkla kırdım onu. O tam bunu alayım bir sürü. Aa, mining tenti buldum. Bir saniye, bunu patlatsam ne olur? Ne olacak şimdi? Çok da büyük kazmamış ki. Nükleer patlatsam. Oyun çok çık, ben bunu end'de patlatırım. Lan nereye geldim? Bunlar ne veriyor? Şimdi lavda yanmıyorum. O çok iyi. Sonsuz totemim var. Ben blaze bulmam gerekiyor. Lav atlayayım. Fall damage zaten yok. Ben lavı blok yaparım diyordum ya. Lan keşke ben blok alsaydım. Tamam, burada fortress var. Blaze sesi de alıyorum. Beni yakamazsınız ki. Şöyle yapsam tamam. Bir. Ha, iki de ölüyorlar. Tamam, ilk rodumuz. Mesela bu kazma varken şunları hızlıca kırabilirim. Tamam, vurmayın vurmayın. Tamam, 7 tane yeter. Şimdi bastion bulmam gerekiyor. Aa, lan iki tane totemi de üst üste koymayayım. Ha, kum tam burada işime yarar. Bastion bulduk. Bunlar vurur, bunlar vurur. Oğlum bedrock var zaten, öldürseniz de. Tamam arkadaşlar, oyun çöktü, hemen geri girdim ben de. Ne yapıyorsun lan sen? Ne var burada? Tamam, obsidian işime yarar. Bunlar yemek. Bir sürü altın avuç var. Bir de altın bloğu var. Oh, tam hazineyi buldum. Lan salsanıza beni. Size altın vereceğim, ölmeyin. Dur dur, vurma vurma. Vurma. Lan arkadaşını niye öldürdün? Alın lan siz de şunları. Ha tam Ender Pearl oldum, ben gidiyorum buradan. Ne tarafa? Abi sen şu. Ama bu hiçbir şey vermiyormuş ki. Nereye gitti lan o? Sen de atayım. Ha, orada. Tamam, şimdi buradan böyle hızlıca aşağı kazabilirim. Ama burada yok mu? Göz buraya gösteriyordu. Belki daha derindedir. Lan! Bir tane göz varmış. Direkt giriyorum arkadaşlar, uğraşamam ya. Bugün zaten canım çok sıkkın, fark etmişsinizdir. Kusura bakmayın sizin de canınızı sıktıysam. Arkadaşlar <laughs> şey unutmuşum. Ya yapmayı unuttum. O kadar dalgınım. Lan canım niye gitti? Şurayı diyeyim bir. Ha, pörçlüyor pörçlüyor. Oğlum daha hiç şey yıkmadım ki. Ama çok vuruyorum. Oh. Tamam, bir tane daha gitti. Şuraya da atayım. Bak, pearl'le patlatayım. Şunu da öyle yapayım. Bu da gitti. Tamam, eğer şimdi burada bunu patlatırsam acaba bu ejderhayı vurur mu? Gel bakayım buraya. E ne oldu nükleer bomba? Bir şey istemiyorum. Nükleer bombam da bozuk çıktı. Lan Enderman ejderhaya saldırıyor. Gel de vurayım sana ya. Ya gitme gitme. Yeter ya, bir canı kaldı. Evet. Neyse arkadaşlar, videomda ben şaşırmam, beğenmişsinizdir. Bugün birazcık moralim bozuktu. Videoya yansıttıysam çok özür dilerim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.